Merhaba değerli dostlar. Almanya, Münih'ten hepinize selamlar. Almanya'ya göç için sizlere her konuda her zaman bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak biliyorsunuz destek olmaya çalışıyorum. Bu noktada yapmanız gerekli olan ilk şeyin her zaman planlama yapmak olduğunu söylüyorum. Sizin hangi nitelikleriniz var, elinizde hangi diplomanız var, iş tecrübeniz var, hangi vize türü sizin için daha uygun, hangi vize türü hangi belgeleri, şartları istiyor, nasıl iş bulabilirsiniz, vizeye nasıl başvurulması gerekiyor, denklik gerekiyor mu, gerekmiyor mu, ne tür denklik gerekiyor, İş nasıl bulacaksınız? Her konuda sizlere her zaman destek olmaya çalışıyorum. İnşallah en kısa sürede sizler de hem kendi geleceğiniz hem de çocuklarınızın geleceği için Almanya'ya gelebilirsiniz. Bu konuda da elimden geldiğince her zaman destek olmaya çalışıyorum. Sizlere destek vermeye çalışıyorum. Almanya'ya gelmek zor mu, kolay mı? Arkadaşlar, eğer gerçekten planlama iyi yapılırsa, kısa vadeli planlama, orta vadeli planlama, uzun vadeli planlama yapılırsa Almanya'ya evet gelebilme imkanınız var. Gelebilme imkanınız var. Bu konularda ben sizlere destek olmaya çalışıyorum. Her zaman elimden geldiğince destek vermeye çalışıyorum.
Well, that's a big day. That's a lot of Munich covered. It's like not all of Munich covered.
İster dil kursuyla gelmek isteyin, ister üniversitede okumak için ya da yüksek lisans için ya da çalışmak için. Hangi yöntemle gelecekseniz bunlarla ilgili elimden geldiğince sizlere doğru planlamayı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah hepiniz en kısa sürede hedeflerinize, hayallerinize ulaşırsınız. Ben her zaman destek olmaya hazırım. Hayallerinize ulaşmak için, umutlarınızı gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.